Ya ben bu çocuğu tedavi alayım diyorum ama alamayacağım arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çok kötü olmuş burası. Sanki araba çarpmış, araba böyle altta sürüklemiş. Allah kahretmesin ya. Bir daha da nereden göreceğim ben bu canı? Niye alamayacağım biliyor musunuz? Pis, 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 pis. Bu kedi yüzünden alamayacağım. Box'ım yok çünkü. Kediyi nereye koyacağım bilmiyorum. Allah'ım bana yardım et. Hangi birine yetişeceğiz gerçekten bilmiyorum. Bu kediyi Kıyıköy'de çöplükten aldım. Paylaşacağım. Daha paylaşmadım. Bu Tekirdağ Saray'da. Heh. Bir tane. Gel gel gel. Ben yeni gelen evlatları da mama getirdim. Ben gelince aşağı doğru indiler onlar. Bir tanesi şurada. Görünüyor zaten. Şu binaları zamanında yapmışlar ama sonra herhalde izin verilmemiş. Ne olmuş? İçinde park bile var. Boşaltılmış. Bir Allah'ın kulu yok, öyle atıl duruyor orada. Mesela devlet bunu alsa gerçekten evsizlere verse. Sadece elektrik parası, su parası ver dese ne güzel olur. Şurayı şöyle kazmışlar, aşağı kadar inmişler. Neden yapmışlar? Enteresan. Ve hala uyuz olan canlar yok ortada. Artık yapacak bir şey yok. Ben döneceğim. Ben o iki tane uyuz evlat vardı burada. Onlara bakmaya geldim. Yakalayabilirsem alacağım diye. Onlar ortada yok. Şurada bir tane sarman var. Nerede? Şu an göremiyorum. Neredesin? Göremiyorum şu anda seni. Pis, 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 pis. Ha, gördüm gördüm. Atladı oradan, evet. O buraya nasıl gelmiş ki Allah aşkına ya? Burası nasıl çöplük. Vallahi attım poşetleri. Ama uyuz olan canlar nerede? Bir tanesi çok zayıftı. Gel. Pis, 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 pis. Gel seni arabaya atayım, en azından merkezi bir yere bırakayım ben. Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin. Halden anlamayanı etsin. O ayrı. Halden anlamayanı etsin. Ağzını dolduruyor kahverengi olan, fark ediyor musunuz bilmiyorum. Gerçi her ikisi de kahverengi derken ben sağdakini kastettim ama ikisi de deli gibi yiyorlar. Bir de biri gelir mi diye de tedirginlikle arkaya bakıyor ikide bir de. Tam önünüzde bacağını kaldırmış olan muhtemelen bacağı kırık. Ve hepsi de çok zayıf.
Hey hey hey. Ya kardeşsiniz siz. Göya kardeşsiniz. Gerçi insanoğlunun da kardeşi. Hele bir miras olsun var ya, Allah birbirlerini öldürürler. Dünya malı için var ya. Oo. Bunlar traktöre değil ona havlamışlar. Ben traktör sandım. Onlar sahipli mi değil mi bilmiyorum tabii ki. Ben onlara da mama vereyim o zaman. İnanın ben mamayı dökemedim aslında. Az bir mama vardı. Şu an diğer tarafta havlayan keratalar. Ha, burada buraya geldiler. Onlar yüzünden o az mamayı döküp diğerini açacaktım ama saldırmasınlar bu canlara diye dökemedim. Deli gibi saldırdılar. Ya bunlar gerçekten komikler. Traktör geldi, mamayı bıraktılar. <laughs> Önce bir traktörü havladılar. Şimdi tekrardan mamaya dönerler herhalde. Burada yakalamak istediğimiz bir tane can vardı. Hasta kahverengi. Geçen geldiğimde de yoktu. Hatta gece karanlığında videosunu çekmiştim. Şurada çuvalda yatıyor diye. Yok, o evlat yok ortada. Şu yokuşun başındaydı. Orada park ettim arabayı. Baktım ama çıkmadı ortaya. Çok zayıftı. Hani böyle dengede zor duruyor derler ya, o misalli. Hey hey hey, kavga yok. Kavga yok. Orada sahipliymiş canlar ama deli gibi de aç. Yapacak bir şey yok. Onların nasibiymiş bu yemekte. Kavga etmeden yiyin. Gel gel, sana yedirmedim o. Gel burada var. Gel gel. Gel kuzu gel. Ufaklık yemek istiyor da diğerleri yedirmiyor. Aslında var, fazla mı var? Gel gel. Bak kıyamam be. Gel gel gel. Gel. Hey hayır yok. Gel bak burada, gel gel gel. Gel gel. Al al. Gelmiyorlar, korkma, gelmiyorlar. Al al al. Aferin sana, hadi ye ye. Kıyamam ben sana, gelmiyorlar onlar. Bak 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 sensin. Ya bırak yesin o, yesin. O yesin ondan sonra. Hayır.
Şurada iki tane de boşlukta var bak mama. İki tane mi? Evet, iki tane boşta mama var. Ona gitmiyorlar, birbirlerinin mamalarını taze ediyorlar. Bunlar benim arabamdan. Nerede görürsem göreyim koşuyorlar. Ama bebekler insandan çekinmeye başlamış. Benden çekinmiyorlardı. Benden de çekinmeye başladılar. Niye? Siz bu ıssız yerde ne yaşadınız? Tabii ıssız yer dediğimizde görüyorsunuz bira şişelerini. Çok affedersiniz, münasip yerlerine. İçiyorsun, iç, al götür. Allah dur, dur. Sen de hoş geldin. Bu sevilmek istiyor şu anda. Gelin sizi de seveyim. Bak anneniz yemek yiyor. Dur onları da seveyim. Bir müsaade et. Dur tamam. Gel gel gel. Gel. Birazcık acıkmışız. Birazcık. Fazla değil. İnsanların algılayamayacağı kadar acıkmışız. Henüz ölmediğimiz için insanlar algılayamıyor açlığın ne demek olduğunu. Bak bu bitti bitti. Gelin buradan alın. Gelin gel gel gel. Gel buraya. Açlığın algılanması için bunların ölmesi lazım. Öldükten sonra da Allah belasını versin, kim yapmış bunu, şerefsizler, namussuzlar deniliyor ve unutuluyor bu canlar tekrardan. Bu yoktu buralarda. Bu da tek başına çıkmış ortaya. Nereden geldi bilmiyorum. Şunun sağ arka patisi ciddi sorunlu, basamıyor. Yani yürürken koşarken çok iyi basamıyor. Gel gel gel. Gel. Bak orada önünde önünde bak burada burada burada. Allah Allah, bunlardan korkusuna mı yiyemiyor acaba? Bunu ayrı dökeceğim o zaman. Keratalar ya. Bir tane de arkada var şurada. Gördüler, mutlu oldular. Niye? Mama geldi. Şu sağda vereceğim hemen. Şunun açlığına bakın. Ne oldu, yemeyecek misiniz siz? Gel gel gel. Bunlar arabanın peşinden koştular. Neden koştular bilmiyorum. Ha, tam önünde bak basıyorsun. Heh, fark ettin nihayet. Öbür de aç da fark etmedi ne olduğunu. O arabamı işlemekle meşgul şu anda. Arabama koku bırakıyor. Ona da mama bıraktım.
Buradan mı?
Oradan da gidiliyor değil mi?
Buradan gidilmez.
Burada, o zaman buraya geri döneceğim. Oradakilere mama vereceğim, buraya geri döneceğim.
Ya buradan da gidiliyor ama çok karıştırırsın sen orası.
Yedirmediler mi sana?
He?
Onlar yok, buna yedirmediler.
Yok, karnı tok. Baksana oğlum, boş.
Yok değil abi, karnı tok.
Boş yer bu.
Yok demin yiyordu, saldırdılar ya kulağında bak.
He.
Kanatlar kulağını ısırdılar.
Ya bir tane çok uyuzlu adama ilaç verdik biz.
O onu taze ediyor, o onu taze ediyor. Ben ona da döktüm. O bunlar doyduktan sonra yiyecek. Heh, yemeğe de başladı herhalde. Şu çocuğa kilo aldırdık ya 3 haftada 4 haftada. Hemen gel, hemen gel böyle. Gel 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 gel. Gel bak burada. Şşt, kendi mamanı. Ben ona ayrı vereceğim mecburen. Buranın en masum canlarından biri bu. Ama buranın kışına iyi dayanıyor bunlar.
Bu sene yine kış olmadı.
Bu sene olmadı. Türkiye genelinde olmadı ki bu sene.
Olmadı. Olmadı. Yok da.
O uyuz yakalatmıyor kendini. Yakalatsa hepsini taciz ediyor. Hepsini. Onun yüzünden kaç yere mama dökmek zorunda kaldım. Geç geç. Kendi mamanı, kendi mamanı. Kendi mamanı. Kulaklarını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hoppa, merhaba, sen de hoş geldin. Mama onlara yeter. Ama şu çok zayıf. Çünkü orayı da fazla döktüm biraz. Bir tane daha geliyor ama sağ kalça çıkık. Topallıyor, bayağı bir topallıyor. Bunda kalça çıkığı var %100. Ben oraya biraz, biraz daha mama dökeceğim. Bebekler arabayı tanıdı. <laughs> Şurada yatıyorlardı. Kalktı. Ne haber? <laughs> Merhaba. Yemek değil o, yemek değil, yaprak. Vallahi billahi şuna vesile olanlardan Allah kat be kat razı olsun. Seyreden, bakıp geçenlere de Allah şu hayrı yapmayı nasip etsin. Başka bir şey demiyorum ben. Hani ben birisi iyilik yaptı diye cenneti garantiledi gibi bir büyük cümle kullanamam. Ama Allah gönüllerinde her ne muratları varsın diyebilirim sadece. Her ne muratları varsa nasip etsin diyebilirim.
2 gün önce mama vermiş. 2 günden bu yana birisi yemek verdi mi? Bence vermedi. Namussuzlar kulaklarını daha yeni kesmişler. Küçük siyah beyaz olanın daha kanlı kulağı. Şerefsizler. Çok zayıf yavrular. Ben şu bebeği de ayrıca dökeyim. Gel kuzum, gel gel gel. Of of of. Hayır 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 hayır. Bebeklerini yesin. Nasıl açlar? Kulaklarındaki hey hey hey. Ben biraz ayrı dökeyim. Bandaj yapıldı. Yani ameliyatlık bir kırık değildi Allah'tan. Ama kırmış yani. Nasıl bir dogoysa ya da pitse kerata.
O kırma encikleri de var aslında. 11 tane 10 tane ne encik yapmış.
Ha. 10 tane yavruk var.
Bu yavrularını kıskanır o.
Yavru var. Vay anasını be.
Ve bunları ufakları hep kovala.
Muhtemelen yavrularına zarar verecek diye düşünüyor.
Herhalde.
Neyse, yapacak bir şey yok abi. Şu canın şuradan arabamı gördüğü anda koşuşunu görseydiniz keşke. Yani görmenizi çok isterdim. 5 lira mama desteğinde bulunmamak için bunları görmezden geliyorsunuz. 1 kilo mama göndermemek için bunları görmezden geliyorsunuz. Allah herkesin kalbine merhamet versin. Allah razı olsun. Ay mükemmelsiniz. Ay bilmem nesiniz. Demek sizi iyi insan yapmıyor. Sizi merhametli insan yapmıyor. Sizi merhametli yapan kendi lokmanızı bunlarla paylaşmanızdır. Ben paylaşıyorum. Ben 12'de evden çıktım. Sokağa çıkma yasağı. Akşam 8'de 9'da evime döneceğim. Verdiğim fiziksel mücadeleyi zaten anlatmama gerek yok. Siz şu canlar doysun diye hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yapmayacaksınız da çünkü kalpleriniz körelmiş. Merhamet diye bir şey kalmamış. Allah hidayet etsin herkese, ne diyeyim. Allah kalpten merhameti sökünce yapacak bir şey kalmıyor. Geçen gün ağzına kocaman ekmekle gezen kerata. Gene gördüm, gene verdim maması. Aferin sana, aferin. Bazıları böyle telefonu gördü mü değişik bir şey hissediyor. Bunu nasıl kısırlaştıracağız bilmiyorum. Çünkü şununla bildiğim kadarıyla çiftleştiler, kilitlendiler. Ona da mama döktüm de o çok korkak insanlardan korkuyor. Yani doğurursa en aşağı 7-8 tane doğuracak. Keşke birisi üstlense kısırlaştırmayı da hemen götürsek.
Bunun aynısının dişisini Almanya'ya sahiplendirdik Tuğba'ya. Çanakkale Gelibolu'dan bulmuştuk tünel inşaatının orada. Bu da sokaklarda. Kulağı fena iltihap olmuş. Gel oğlum gel gel gel. Gel gel gel. Hadi gelin mama yiyin gel gel gel. Ben mama döktüm, onlar görmediler mamayı. Gel gel gel. Ya da karınları da tok olabilir. Gel gel. Belki de karınları toktur. Ki inşallah öyledir. Heh, arkadan mı geleceksin? Gel. Kendini mi sevdirmek istiyorsun? Gel. Evet, kendini sevdirmek istiyor. Ah be kuzu. Anne çok korkak. Yavrusu mamayı yiyor. Ama ben varken yaklaşmadı. Şimdi ben gittikten sonra anne de mamaya gelecek. Hazineden almaya çalışan da orada yattı, orada yiyor. Bazısı menbaadan almaya çalışıyor. <laughs> Serseri. Bir paket döktüm, yetmedi. Burayı biraz daha açacağım. Çünkü bugünün yarını da var. Koca olan. Kız mısın, erkeksin? Evlatlar korkak, şu beyaz korkak, şu korkak, şu korkak. Ya buranın düzenli besleyenlerden belki korkmuyorlardır ama hani beni tanımadıkları için benden çekiniyor olabilirler. Çünkü ben ancak işte bu pandemiden dolayı haftada bir desteğe gelebiliyorum gücüm yettiğince bu bölgeye. Şu ileride iki tane, hatta iki tane de değil, 4-5 tane de yavru var. Oraya, o yavrular herhalde buraya geliyor. Şöyle ilerideler, görünüyorlar mı bilmiyorum ama sadece kafaları görünüyor. Afiyetle mamasını yiyor. Tamam tamam gidiyorum ben. Tamam tamam tamam. Bu da benim gitmemi bekliyor. Evet, bu evlat yaşıyormuş. Şükürler olsun. Ama bunun tedavi alınması lazım. Tamam tamam hadi gel. Çıkacak mı, dışarı mı çıkacaksın? Mamaya bile çıkmadı. Tamam tamam. Ama mama yemek yemeyecek misin? Tamam hadi gel ben çıkayım, sen gel yemek ye gel. Normalde yemeğe çıkması lazım. Herkes yemek yedi, o çıkmadı.
Eğer bir canlının iştahı da kesiliyorsa iyi değildir bu. Yani bir an önce tedavi edilmesi lazım. Yoksa çok geç olabilir onun için. Hepsi doydular. Kuru mamaları da yediler. Kuru mama da su satıyor biliyorsunuz. Hadi gel, gel. Korkma, korkma. Ben bir şey yapmam sana. Korkma. Ah be canım ya. Bembeyazsın ama geldiğin hale bak. Yani eğer yaşarsan 10 gün sonra o sırtındaki tüyler de kalmayacak. Muhtemelen bugün burada besleme yapmışlar. Şuraya mama dökmüşler ama oraya da ben döktüm. Çünkü tek bir yere dökmüşler. Bu can diğerlerine yedirmiyor. Maalesef çöplerini de bırakmış arkadaşlar. Bunu yapmasalar çok iyi olacak. İşte o zaman hakikaten doğaya da sahip çıkan hayvanseverler diyebileceğiz onlara. Yani bana bazen gösteriş için besleme yapıyorlar gibime geliyor. Hani bu pisliklerini bıraktıklarında. Onun içi de boş, onda bir şey yok. Çok acıkmışlar çünkü önceki gün yemek geldi. Başka da yemek yoktu bu evlatlara. O sütlü ekmek, makarnalı ekmek. Onları süpürdüler, kesmedi. Kuru mamayı dökünce gene saldırdılar. Dışarıdakiler de içeridekiler de. Ve hala şu canı tedavi alamadık. Bakın kuru mamayı nasıl yiyorlar hala. Yani 60 paket mama borcumuz kaldı. Artı bizim düzenli mamaya ihtiyacımız var. Çünkü beslemeler bitmiyor. Beslemeler bitmiyor. Deli gibi acıkmışlar, deli gibi. Şimdi bunda ekmek artıkları var, yemek artıkları var. İşte makarna vesaire falan filan. Ama hani dün buraya gelen olmamış muhtemelen. Bir parça ekmeği kaptı. Bunu da koyacağım. Onun haricinde kuru mama da dökeceğim şimdi. Gece bunların arasında sığınırlarsa işte sığınacaklar. Nasıl rüzgar var burada. Güya buraya artık çöp atmıyorlar. Eski çöplüktü güya burası ama demek ki atıyorlarmış hala. Kuzu. Gel gel gel. İnsanların vicdanına kalmışlar. Başka bir şey değil. Nasıl mutlu oldun değil mi? Verdiğimiz bir parça ekmek, ekmek diyorum ama bir parça mama.
Burası ne biliyor musunuz? Çöplük. Ve şu arkadaki siyah uyuzu görüyor musunuz ortadaki? Hepsinde uyuz başlamış ama şu uyuzun farkında mısınız? Simsiyah olmuş. Bunlar genelde korkaklar hep. En azından suları var. Çeşmeden kana kana içiyorlar. Şu Golden'a kimse aile olmaz mı? Diğerlerinin hepsinden korkuyor. Zorla aralarına soktum. Hey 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 hey! Aynen böyle oluyor maalesef. Yok artık bizim bakım evinde yerimiz yok arkadaşlar. Alamıyoruz. Bunlar hep genelde merkezlerden alıp böyle köylere terk edilen canlar. Bu köyde daha fazla evlat var da şu an çıkmadılar ortaya. Bu köyde bir tane golden var. Ara sokaklardan birindeydi ama neredeydi hatırlamıyorum. Ona da gidip mama vereceğim. Şu evlat yoktu mesela. Bu da yeni atılmış. Barak terrier galiba. Korkma korkma, bir şey yapmazlar. Pişt, maviş. Döktüm oraya. Boynunda tasma var ama bıraksanız beni yiyecek. Ve galiba hamile. Galiba. Kıyamam sana ben ya. Gözlerinin güzelliğini görüyor musunuz? Bu arada oradan bir tane daha geliyor. Galiba bunlar sahipli. Şu ana kadar 9 paket mama dağıttım. Gel. Ha, küpe de var onda. Gel gel gel. Ekmekleri yemiyorlar. Gerçekten döktüm kuru mamaları yiyorlar. Ekmekleri genelde büyükler yiyorlar. Benim birkaç gün evvel burada çektiğim bir tane cam vardı. Şurada yatıyordu. O can ortada yok. Ölmüş olabilir. Siyah tedavi alınması gerekiyor demiştim. Hiç mamaya kalkmamıştı. Ve şu anda ortada göremiyorum hiç onu. Yani inşallah ölmemiştir diyorum ama işte ortada da yok.